Aa! Cenk! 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 Kendine gel. Bu son savaşımız değil. Topla kendini. Asıl savaş şimdi başlıyor.
Biliyorum, tamam.
Güzel. O zaman buradan hemen gidelim.
Ben ne olacağım?
Sen Şubat'ta bir daha gel. Hadi.
İyi de hocam Şubat geçti ya.
Seneye Şubat'ta bir daha gel. Hadi şimdi baş baş. Selametle. Selametle. Pençenin ve zaman bozanların kaderi sizin elinizde. Hadi göreyim sizi.
Yandan çekin yandan. Ben profilden daha iyi resim veriyorum.
İyi hoş da Salih hocaları ne oldu? Nereye gittiler?
Vakitör çalındı.
Ne?
Babam bir sorun yok dedi ama bizim yine de bir an önce buradan çıkmamız lazım.
İyi de nasıl?
Bilmiyorum.
Turnuva bitti. Çıkarız herhalde birazdan.
Tamam, sakin olalım.
5 dakikaya çıkarız zaten. Gülümsemeye devam.
Gözümü alıyor bu arada. Bir de kankamla çekin şöyle. Oldu herhalde.
Bittiyse...
Evet sevgili seyirciler, şampiyonlarımızı hemen göndermiyoruz değil mi?
Biz aslında gitsek çok iyi olur da yani.
Hayatta olmaz. Siz Alp oyunlarının ilk şampiyonlarısınız. Daha size hediye takdim edilecek, madalya takılacak, televizyon röportajı olacak.
Televizyon röportajı mı dedi o?
Hadi aç şu telefonu be Fikri, aç şunu.
Ne oldu, bir haber var mı?
Yok hocam, haber de yok, vakitör de yok, zaman bozan kitabı da yok. Fikri Hoca, o hiç yok. Bittik biz ya, yandık yani.
Yok yok, bitmedik. Her şey daha yeni başlıyor.
O ne demek?
Yahu neredesin be adam, sen neredesin ya?
Tamam, durun. Anlatacağım. Azıcık soluklanayım. Salih, her şey tam istediğimiz gibi.
Hı? Lütfen biri bize de ne olduğunu anlatabilir mi?
Lütfen.